Arkadaşlar, bugün bir tane Minecraft video çekeceğiz. Minecraft değil, Lobos çekeceğiz. Pet oyunu çekeceğiz. Arkadaşlar siz de bakın, like atın, abone edin. Gidelim arkadaşlar.
Bisekin, bisekin, heta qeşê bikim. Buxe.
Girdik arkadaşlar bu. Pet yazım çıkıyor. Girdik arkadaşlar. Herkes zenginim hatta. Takıyor. Herkes bak, bakın yavaş oluyor. Böyle bakın. Arkadaşlar on Robux'um var. Arkadaşlar bunu arıyoruz. Bakın kaç lira verecek. Bak bak. Bak üç bin dokuz yüz dokuz, dört bin verdi. Bak parama bakın. Bazen bir de bak bak. Ne yapacak bak. Gel lan.
Mana tara ceza beş kimono şakir.
Evet arkadaşlar bu kaç lira verdi? dört bin.
Bes nexweş e.
Arkadaşlar video bitiyor. Bitti.